Cemre ne yapıyorsun?
Tabletimle oynuyorum.
Tabletimde ne var part 2'yi çekelim mi?
Olur. Evet arkadaşlar, benim tabletimde Piyano Star var. Piyano Star var. Toca World var. Roblox var. Angela 2 var. Fikir Toys 3 var, öyle bir şey. Yo ya işte okuyamıyorum.
Şu.
Şunlar var.
Tamam. Toca World.
Bu bir de bu oyun sayılmıyor arkadaşlar.
Evet. Cemre oradan videolar, diziler, filmler izliyor.
Evet.
Piyano var. Başka neler var? Oyunlarım bunlar mı?
Evet, ben buna bir tane ev yaptım. İsterseniz göstereyim.
Göster bakayım.
Şöyle gireyim. Evet. Bekleyin 2 dakika. Evet. Havuz yapıyordum en son. Evet.
Biraz sesini kıs istersen.
Evet. Şöyle evim. Elim. Evet. Cama çarptım. Ben en son şöyle havuz yapıyordum. Ve işler havuzda bayağı bir karıştı arkadaşlar. Uçalım.
Tamam, başka diğerlerine bakalım.
Tamam. Şöyle çıkayım. Şimdi böyle Toca World var. Şöyle aslında bu oyun değil. Bu oyun gibi bir şey değil.
Nasıl bir şey o?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Giremedim. Bu da şöyle bir şey. Bu şey. İşte oynanıyor. Şöyle bir tane çocuk var. Onu şöyle şöyle yapıyorsun. İsterseniz göstereyim.
Göster.
Ama böyle. Girerse oynayacağım.
Kıs biraz sesini. Tamamen kıs sesini.
Evet.
Bu şekilde yani.
Böyle bir şey. Böyle bir şey. De şöyle bir oyun var. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Kare var. Onu böyle yuvarlak yapıyorsun. Alanı büyüyor. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Onu pek göstermeme gerek yok zaten. Bu da şöyle bir oyun. Bir şey çiziyorsun. O karakter canlanıyor. Başka bir karakterle savaşıyorsun. Öyle bir oyun. Angela var. Bir de şöyle bir oyun var. Onu tanıtamayacağım için
Nasıl bir şey oynayarak göster <laughs> masanın üstüne. Otur hadi otur.
Ay, zıplıyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun burada?
Şimdi bu sosisi çatala girdirmeye çalışıyorum. Ama ilk önce paraları almam gerek tabii ki de. Paraları alırsam daha iyi olacak. Heh. Girer misin canım? Girer misin güzel sosisçik?
Girdi. Aa, onu yapmasaydın girmişti.
Yaptı. Hem 2 saattir uğraştığım şeyi 2 dakikada, 2 dakika olmadan yaptı.
Bu şekilde bir oyun mu bu da?
Evet, bu şekilde koy. Makine çıktı. Tost makinesi. Bu da böyle bir şey. Bu Piano Star. Bunu da herkes biliyordu.
Aynen, onu herkes biliyor.
Bu da onun gibi bir şey. Onun gibi. Sadece şekli değişik. Bu da Toca World. Toca World da birazcığınız biliyordur. Toca World aynı. Bunlar aynı aslında. Şöyle girelim.
Aç bakalım.
Bunu okuyayım.
Oyna.
Böyle bir yerler var. Bakın. Kılıfım da ne güzel. Kılıfım şekil, önümden çekil. Şöyle bir restoran demeyelim. Kafe diyelim. Çünkü ben buna para harcamadığım için böyle. Ay, kafe bakalım. Minnoş kepecik. Ay kepecik gel. Kafe. Size çilekli pasta yapayım mı? İki tane çilekli pasta oldu. Kakaolu bunun oluyordu galiba. Evet bakın bir tane pasta. Başka kalmadı. Ye. Bundan da ye. Bundan da ye. Beğendin mi? Tamam.
Bu şekilde bu oyunda galiba.
Evet böyle.
Başka var mı?
Başka Angela, onu da biliyorsunuzdur.
Ona gerek yok, evet.
Aynen. Bunu pek anlamadınız galiba. İsterseniz göstereyim.
Çoğu oyun böyle. Bunu çizeyim. Şöyle bir şeyler çiziyorsunuz. Bazen sizin çizdiğiniz aklınıza gelen şey de olmayabiliyor. Başka bir şey oluyor. Bak ayı çizdim. Geyik oldu. Bir vuruşta öldürdüm. Evet.
Başka var mı? Şöyle bir son kez bakalım.
Şöyle Roblox da var. Roblox'u biliyorsunuzdur.
Onun videolarını var zaten, oynuyorsun.
Evet. Oynuyorum. Bu da bunu da biliyorlar. İsterseniz bunu da göstereyim. Bu
O da Popit gibi mi?
sadece Popit değil. Bir sürü şöyle oyuncak. Bakın. Hepsini göstermeye gerek yok.
Bir tanesini göster.
Şunu göstereceğim. Annemin <laughs> çok şey olduğu bir şey var. Onu göstereceğim. Neredeydi? Heh. Cam bardak kırıyor. Gitti gitti. Cam bardaklar gitti diyor. Gitti. Bardak öldü. Yok, slime var, popit var. Oh, daha çok var. Onu gösterirsem video yarım saati bir saati geçer. Evet böyle işte. Tabletimdeki yeni oyunlar böyleydi. Evet, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.